Nihan Büyükağaç tiyatro, dizi ve sinema filmi oyuncusudur. yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen bir İstanbul doğumludur. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümü mezunudur. Kral, Teessür, İzmir'in Kızları gibi çeşitli tiyatro oyunlarında sahne alan oyuncu ilk kamera önü oyunculuğu deneyimini iki bin altıda Fırtına dizisinde Tamara karakterini canlandırarak yaşadı. Sonrasında pek çok dizide başarıyla oyunculuk yaptı. iki bin on bir iki bin on üç yılları arasında Kanuni Sultan Süleyman'ın hayatını konu alan Muhteşem Yüzyıl dizisinde Gülşah kurgusal karakteriyle rol aldı. Bu dizi sonrasında adını büyük kitlelere duyurmayı başardı. Cesur ve Güzel, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Seni Çok Bekledim, Can Evim gibi çok sayıda dizide yer aldı. Başarılı oyuncu dizi oyunculuğu kariyerinin yanı sıra sinema filmlerinde de oyunculuk yaptı. iki bin dokuzda Yusuf Kurçenli'nin yönettiği Yüreğine Sor filminde Feriye rolü ile iki bin on altı yılında Oflu Hoca'nın Şifresi iki adlı filmde Asiye rolüyle yer aldı. Yakın zamanda Her Şeye Rağmen isimli sinema filminde Sevim rolüyle yer alan oyuncu şu sıralar Star T V ekranlarında yayınlanmakta olan Ada Masalı dizisinde Selma karakterine hayat vermektedir. Son olarak merak edebilecekler için şu bilgileri de verelim. Ebru Demiröz'ün menajerliğini yaptığı İstanbullu oyuncu Terazi burcudur, bir yetmiş iki boyundadır ve elli yedi kilodur. Murat Yıldırım ile evlidir ve bir çocuk annesidir. Sosyal medyayı aktif olarak kullanan ünlü ismin bu videonun hazırlandığı an itibariyle Twitter hesabında bin dokuz yüz, mavi tıklı resmi Instagram hesabında altmış beş bin sekiz yüz takipçisi bulunmaktadır. Bu sayıların Ada Masalı dizisinin bölümleri ilerledikçe de hızla artması beklenmektedir.